Photoshop'ta günü günün en güzel rengi olan parlament mavisine çeviriyoruz. O zaman başlayalım. Fotoğrafı açtık. Filter, Camera Raw Filter'a girdik. Temperature'ı 56, Exposure'ı eksi 2,55, Highlights'ı da 48'e çıkarıp OK'ye tıklayalım. Şimdi bir de buraya cam ekleyeceğiz. Bu yüzden Rectangle Tool'u aldık ve bir tane beyaz kare oluşturduk. Bu kareyi alt tuşuna basarak kopyalıyoruz. Alt tarafa da çekelim. Böyle dörtlü bir cam oldu. Edit menüsünden Transform Skew'e tıklayıp camın kenarını şöyle birazcık kaldıralım. Şimdi Enter'a basalım ve Yes diyelim. Feather vereceğiz. Birazcık bulanıklaştıralım. Böyle 40 falan yapıp bırakalım. Fill değerini 40'lara 45'lere çekelim. Blending modunu da Soft Light olarak ayarlayalım. Ve şimdi bunu istediğimiz gibi taşıyabiliriz. Bu kadar. Teşekkürler.